Evet sevgili izleyiciler, değerli konuklar, şu anda yanımızda Brno'dan gelen sevgili kardeşlerimiz var. Kendilerini bir kısaca tanıyalım. Ne iş yapıyorlar, neler yapıyorlar? Öncelikle kısaca bir sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ismim Murat YILDIZ. Çek Cumhuriyeti'nde 25 seneden beri ikamet ediyorum. Tekstil işiyle ilişkiliyim. Bu kadar.
Bugün burada konsolosların tanıtım gecesi var. Bu vesileyle buraya bir araya geldik. Burada siz de kendiniz oradaki vatandaşların buradaki vatandaşlar kadar sosyal haklara sahip olmadığını veya etkinliklere sahip olmadığını dile getirdiniz. Buradaki vatandaşlardan, Viyana'daki STK'lardan olsun, dernekler olsun, esnaflar olsun ne gibi talepleriniz var?
Şöyle, bizim oradaki vatandaşlarımızın sayısı görece buraya göre çok daha az. Yaklaşık burada 300-400 bin kişilik bir Türk vatandaşı var. Bizde Çek Cumhuriyeti'nde toplasan 3-4 bin kişi, 5 bin kişi buluyor. O nedenle bir dernekçilik kültürü şu ana kadar oluşmadı.
Herhangi bir dernek yok yani.
Yok gibi yani, İş Adamları Derneği var fakat çok fazla faaliyette değiller. Bunun dışında faal olarak ilk kurulan dernek biziz diyebilirim. Başladığı gün Türk-Çek Kültür İşbirliği Derneği.
Derneğin ismi ne?
Bu kültürün içinde, bu işbirliğinin içinde sadece kültür değil, sanat, fikir adamlarının davet edilmesi, Spor dahil.
Spor da dahil mi?
Ayrıca bir Zinde isimli bir spor kulübümüz var. Bununla yürümeyi ve koşmayı teşvik ediyoruz oradaki vatandaşlarımıza. Bunun dışında eğitim konusunda Türkçe eğitimi veriyoruz Brno'daki kendi ofisimizde. Bunun dışında...
Bu arada biraz önce belirtmiştiniz, sözünüzü balla kestim. 12 Haziran'da Türk Günü etkinliği düzenleyeceğinizi söylemiştiniz. Bunu da bu vesileyle tekrar bir bahsederseniz memnun olurum.
Tabii esasında bu Türk Günü bütün Çek Cumhuriyeti'nde düşünülüyor. Sayın Büyükelçimiz Egemen Bağış'ın organize ettiği. Bunun arasında biz 5-12 Haziran'da Türk Günleri diye tertip edilecek. Biz sadece 12 Haziran'da Brno'da yapacağız. Onlar kendileri Prag'da devam edecekler bu günlere.
Etkinliğin içerisinde neler var?
Etkinliğin içeriği Türk yemekleri olacak. Türk müziği olacak.
Folklor olacak.
Folklor olmayacak ama iki tane tiyatro grubumuz var. Tiyatro grubumuz olacak. Eğer de şu anda bir iki kişiyle görüşüyoruz. Onlarla da tarih üzerine sohbetler olacak veya Türkiye üzerine sohbetler olacak. O artı yemek, Türk yemeği tekrar herhalde.
Kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Tabii, ismim Alperi. Ben yaklaşayım ya da kameraya.
Bizim derneğimizin adı TC Kit, kısaca öyle söylüyoruz aramızda. Derneğimizin asıl amacı aslında Brno'daki, Çekya'daki Türklerin kendi arasındaki dayanışmasını sağlayabilmek. Onlar için spor alanında, sosyal haklar alanında güzel bir platform sağlayabilmek, onların güzel bir diyalog kurabilmelerini sağlayabilmek aslında.
Tabii kadın ve erkek karışık derneğinizin üyeleri değil mi?
Tabii her yaştan, her arka plandan insan var derneğimizde.
Öğrenciler de dahil.
Tabii öğrenciler de var. Hatta yani hani sadece Türkler, Türkiye'deki Türklerden bahsetmiyoruz. Bizdeki şeyden hani dernek.
Azeri arkadaşlarımız var,
Multikültürel.
Evet.
Çek arkadaşlarımız var, Makedonyalı arkadaşlarımız var. Onlar da
Yani multikültürel bir etkinlik diyorsunuz.
evet.
Evet, yani şöyle de bir şey var. Türk kültürüne de canı gönülden işte hani bağ kurmuş, öğrenmek isteyen insanlara da hep kapımız açık. Türkçe dersi vermemizin de bir anlamda şeyi o. Çok fazla yabancı.
Kadın bayanlara yönelik ne gibi etkinlikleriniz var?
Yani Türkçe kurslarımız, bütün aslında etkinliklerimiz kadınlara da açık. Yani hani kadınlara ya da erkeklere diye bir şey gütmüyoruz açıkçası. Her şey herkes için.
Yani kadınların bir araya gelmesi, ne bileyim kadınlar matinesi şeklinde veya bayanların hafta sonlarını birlikte geçirebilmesi için bir günler tertip ediyorsunuzdur.
Şöyle, yani bizim oradaki topluluk yapımızda böyle bir ayrım hiçbir zaman gerekmedi. Herkes birbiriyle çok iç içe. Hep karışık etkinlikler düzenliyoruz açıkçası. Spor etkinliklerinde de öyle. Yani futbol oynanacaksa dahi kadınlar da bunun bir parçası oluyor. Kim katılmak isterse yani <laughs> öyle diye.
Çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah ileriki günlerde etkinliklerinizde birlikte olma ümidiyle.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Bekliyoruz.
Evet, irfan ÜNSAL ile Avusturya Kazan Ben Kepçe devam ediyor.